Sevgili Aydın, o pozisyon net penaltı. Net penaltı. Niye? Şimdi vücuttan sekip gelen durumlarda kolu vücuda yakın değilse, doğal konumunda değilse bu penaltıdır.
Aynen.
Alan genişletiyor. Alan genişletiyor. Kolunu çok açtı Erzurumsporlu oyuncu.
Aynen hocam.
Ama kol doğal konumda olsa, vücudu genişletmese, top vücudundan sekse ya da yanındaki bir rakipten sekip gelse bu bir elle oynama sayılmaz. Benim kafama takılan o değil. Onu ayırdım. Ya kardeşim siz neyi bekliyorsunuz ya? üç dakika, dört dakika. Hayırdır? Telefon mu bekliyorsunuz ya? Çok net ya kurallar. Ya penaltıdır ya değildir.
Hocam bir şey söyleyeyim mi? Hocam bak şöyle bir şey var, haksızlık etme.
Ya neyin peşinde bunlar ya? Ben anlamıyorum.
Hocam haksızlık etme. Belki karnı ağrımıştır vardaki arkadaşın. Tuvalete gidip geldiyse ne yapsın adam hocam ya? Ne yapacak adam?
<laughs> Vallahi her şey olabilir ya.
O da olabilir yani.
Ben anlamıyorum ya.
Yalnız bu hakemlerin, hakemler hakikaten bu kadar T V'ye alınmaları artık şey, e, utanırım ben olsam yani.
Yani hakikaten bu kadar neyi bekliyorlar ya?
Bu bak herkes T V'ye alıyor artık bu adamları.
Sevgili Aydın, ben soruyorum sana. Neyi beklemiş olabilirler? Ya bu pozisyon ya neyi beklemiş olabilirler ya?
Ben de merak ediyorum.
Acaba birilerinden telefon falan mı beklediler ya? Ben merak ediyorum, soruyorum Serdar Tatlı'ya.
Ah bravo hocam. Bravo.
Mete'nin var hakemine soruyorum.
<laughs> İyi yerden girdi.
Telefon mu bekledi hakemler? Hayırdır ya, bu kadar neyi bekliyorsunuz? Ya yok ya böyle bir şey ya hakikaten ya. Bu kadar açık ve net bir penaltıda bu kadar bekliyorsanız bitmiş ya bu iş. Yazık yani.
Ben de onu merak ettim hocam. Yani niye bu kadar beklendi diye.
Hakikaten yazık.
Acaba hangi detaya bakıyorlar diye.
Ya dün de bunu konuştuk Aydın, hatırla. Önceki günde, ondan önceki günde, sezon başından beri var niye bu kararları uzun sürede alıyor? Hayırdır? İnsanın aklına soru işaretleri geliyor ya. Neyi beklediniz abi?
Bak şöyle hocam. E, Galatasaray <laughs> Galatasaray bu Ankaragücü maçından sonra topyekün Abdurrahim Albayrak adalet istiyoruz dedi.
Neyi beklediniz yani bu kadar?
Fatih Terim ağır bir konuşma yaptı. Ertesi hafta Galatasaray kimle oynuyordu bilmiyorum.
Evet.
Bir penaltı pozisyonu vardı. Bak on saniye mi on beş saniyede hakem koşur koşur hemen VAR'a gitti, penaltıyı verdi. Yani şu bizim bizim hakemler maalesef hani bir kırbaçlanmak istiyorlar ya.
E bitti.
Maalesef yani.
Ya çok
Maalesef.
Tövbeler tövbesi ya Aydın.
ilginç ya Aydın, anlamak mümkün değil ya. Hayır bak şimdi penaltıyı
Aydın atma bunları ya. Kırbaçlansın bu adam.
E ama öyle davranıyorlar abi.
vermez Aydın, penaltıyı vermez.
Öyle davranıyorlar. Şunun nesini bekliyorsun dört dakikaya?
Derim ki adam öyle gördü, öyle değerlendirdi Aydın. Bak penaltıyı vermez ama hızlı hareket edin kardeşim ya, ona göre öyledir derim ya.
Diyor, onu söylüyorum ben de. Hayır mesela hocam.
Ama neyi bekliyorsunuz ya?
Hocam sen karar verin. Bir de şöyle. Sonuçta Mete Kalkavan gelecek ve diyecek ki Novikovas bu arada geldi vurdu olmadı. Diyecek ki penaltıya da değil.
Evet.
Nihai kararı vermeyecek mi? Verecek. Ya de ki hocam gel bir VAR'a bakalım.
Tabii ki.
Bu pozisyon sıkıntılı. Hemen otuzuncu saniyede olmuş pozisyon. on beş yirmi saniye sonra çağır. Mete Kalkavan gelsin bir dakika incelesin bitirsin gitsin. Şimdi yani VAR'a gitmek kötü bir şeyse niye gidiyorsunuz? Yani ama son ana kadar bekleyelim diye hareket ediyorsanız. Bir iki yarın mesela Fenerbahçe çıkacak diyecek ki ulan diyecek biz bir penaltı kazanıyoruz. dört dakikada karar veriyorlar. Galatasaray penaltı kazanıyor. VAR'da otuz saniyede karar çıkıyor. Şimdi başka bir tam o.
otuz saniyede karar veriyor.
E der. E şimdi niye sen bunu yapıyorsun?
<laughs> Tabii. Doğru.
Sen buna müsaade ediyorsun. Ben de şöyle oldu hocam.
Tabii tabii.
Ben önce anlayamadım pozisyonu.
Evet.
E, yayının hemen başıydı.
İbrahim sesini kıs İbrahim.
Evet, sesini kısar mısın İbrahim Yavuz
Sesini kıs televizyon.
Benden geliyor, benden geliyor.
televizyonun? Onu kısar mısınız hocam?
Kısıyorum, kıstım.
<laughs> O zaman
Evet.
Hocam onlar biliyorlar sizden geldi ama ben, <laughs> benim üzerimden size mesaj gönderiyorlar.
<laughs> Vay Emre, oradan mesaja.
Yani özetle özetle hakikaten e,
<laughs>
Tabii hocam.
konu konu penaltı net, penaltı net ama bu kadar
<laughs>
Evet, net, net.
uzun sürede hakemlerin penaltı için VAR'da e, zaman geçirmeleri bir büyük hata.
Beklemeleri soru işareti.
Doğru.
Tabii ki. Tabii ki hata.
Doğru. Doğru.
Ben şimdi şunu da özellikle bir kez daha söyleyeyim. Tekrar etmek istiyorum Aydın. İnsanların kafasında şöyle bir şey var. E, tereddüt var. Ya hocam vücudundan sekti geldi ya. Böyle penaltı olur mu? Vücuttan sekince penaltı olmaz diyorlar. Öyle değil. Vücuttan gelmesine rağmen alan genişletmiyorsa, kolu ve vücudu doğal konumdaysa sorun yok, penaltı değil. Ama kolunu e, vücuttan uzaklaştırıyorsa, vücudunu genişletiyorsa bu bir penaltıdır, çok net. Rakipten de gelse, kendi vücudundan da gelse.
Peki.
Evet.